Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İbni Abbas anlatıyor, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcasının oğlu. Abbas amcası, İbni Abbas onun oğlu. Velid bin Muğire Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi diyor. Allah Resulü de ona Kur'an okudu. Velid bin Muğire duygulandı. Peygamber Kur'an okuyunca o da duygulandı. Bu olay da Ebu Cehil'in kulağına gitti. Adam, ikisi de müşrik. Ebu Cehil de o zaman müşrik, zaten daha müşrik. Velid bin Muğire de müşrik. <clears throat> Ebu Cehil Velid'e gelerek diyor ki, amca, kavmin sana mal toplamayı istiyor. Muğire Ebu Cehil'in amcası. Diyor ki amca, kavmimiz sana mal toplamak istiyor. Yani mal, hayvanat, para, ne istesin. Velid de diyor ki niye? Doğru ya, niye siz bana para topluyorsunuz? Sen bir camiye gitmiştim ben, vaaza gittim Kurban Bayramı. Görevlisi değilim, vaaza yazmışlar. Bir baktım caminin önünde kasa var, para toplanıyor, camiye toplanıyor. Namazdan sonra getirdiler şöyle. Hocam bu senin. Niye benim? Burada adettir, Kurban Bayramı'nda vaizi kim yaparsa ona para toplar. Ya git dedim, başka derdin. <laughs> Devam yok mu senin? Şimdi orada da adamlar mal para toplamışlar. O da demiş ki sana vermek için. Ama yanında Muhammed'i gönderirsin. Yanından Hazreti Muhammed giderse biz bu parayı sana vereceğiz. Onu gönder. Ama bir şartımız daha var. Şimdi Muhammed sana bir şeyler anlatacak. O işte ama onun sözleri hep yalan. İnanma. Parayı da vereceğiz sana, rüşvet yani. E şu anda rüşvet yok. Rüşvet dersen ceza alırsan nedir? Hediye. Hediye oldu şimdi adı.
Velid de diyor ki Kureyş benim içlerinde en zengin biri olduğumu bilmiyorum. Adam zengin, Kureyş kabilesinin en zenginlerinden bir tanesi. Bilmiyorum diyor benim zengin olduğumu. Ebu Cehil de diyor ki kavmine Muhammed'i inkar ettiğini bildiren bir söz söyle, seni böyle iki üç daha mirasa paraya kavuşturalım. Ama yeter ki sen söyle. Velid de diyor ki ne söyleyeyim? Vallahi aranızda şiiri benden daha iyi bileniniz yok. Arap şiirini, kasideyi, cinlerin şiirlerini benden daha iyi bileniniz yok. Allah'a yemin ederim ki onun söylediği şey bunların hiçbirine benzemiyor. Yani içinizde en güzel edebiyatçı benim, şair benim, şiir okuyan benim ama Muhammed'in söyledikleri bunların hiçbirine benzemiyor. Farklı bir şey. Vallahi diyor onun söylediği sözlerin bir tatlılığı, bir güzelliği var. Ama bizim şiirlerde o tat, o güzellik yok. Ama Muhammed'in söylediklerinde o var. O sözler diyor gerçek, sağlam, ulvi ve çok faydalı bir insanın söyleyeceği sözler diyor. Sıradan birisinin söyleyeceği sözler değil. O ne hikmetse bu hadisler, ayetler gerçekten samimi olarak konuşuyorum. Bir tek bizim Müslümanlara hoşuna gitmiyor. Bakıyorum mesela Batı'ya bakıyorsun, Hristiyanlara bakıyorum. Ben üniversiteden de yüksek lisansdan Hristiyan arkadaşlarım vardı. Gerçekten samimi Hristiyan. Adamlar Kur'an'la bir ilgileniyorlar. Bugün bakıyorsun Avrupa üniversitelerine, tıp fakültesinde okuttuğu kitaplar hep İslam alimlerinin. Ya bizim ülkede neyse bir türlü ecdat bizim ecdat, bilim adamı, bilim bilim adamı neyse bir türlü okutulmuyor. Ya bir sıkıntı var bir yerde. O sözler mutlaka üstün gelecek diyor. Muhammed'in sözleri siz ne söylerseniz söyleyin size üstün gelecek. Hiçbir şey onun üstünde olmaz, olamaz diyor. Ya boşuna ondan uğraşma. Çünkü o bütün her şeyi parçalayıp yok edecek bir insandır. O sözler. Şimdi Yaradan'dan gelen aslında ama <clears throat> Müslüman olmadığı için o sözleri aslında Peygamberimizin söylediğini düşünüyor. Oysa Allahu Teala Necm suresinde ne diyor? Ve necmi zâvede in huve illa vahyun yuha.
Onun söyledikleri vahiyden başka bir şey değil. Yani vahiy gelmemiş bir şey söylemez. Zaten Hazreti Ömer de Uhud Savaşı'nda karşı geldiği zaman ne diyor? Ya Muhammed, bu senin düşüncen mi vahiy mi geldi? Düşüncem dediği zaman itiraz ediyor. Vahiy geldiği zaman kabul ediyor. Yani şu değildir ki herkes peygamberin her dediğini kabul ediyor diye bir şey yok. Hazreti Ömer kadar peygamberi eleştiren bir adam yok. Ama önce soruyorlar, bu vahiy mi, şahsi düşüncem mi? Şahsi düşünce ise peygamber de insandır diyor. Yanılabilir. O ne diyor? Ey Ömer, komutanlık benim değil senin görevin. Sen bu işleri daha iyi bilirsen diyor. Onda da peygamberimize de sus lan benim gibi bir peygamber sen ona mı karışacaksın demiyor. Senin uzmanlık alanın diyor. Bir başkasını başka şeyle ödüllendiriyor. Ama biz de biz her şeyiz, bizden daha iyi bilen kimse yok. Birisi bizim dostluğumuza ya şunu dese, kusura bakmayın bel ağrısı, ayak ameliyat olunca. Birisi bize dese ki ya kardeşim bak şuradan gitme yanlış. Parana sahip çık, işine sahip çık dese, ooo sen benden daha iyi mi bileceksin diyoruz. Ebu Cehil de diyor ki onun aleyhinde konuşmadıkça kavmin senden razı olmayacak. Tek dava peygamberin. E bugün günümüzde Ebu Cehiller yok mu? Peygamber dediğin zaman huylanıyorlar arkadaş. Çok var. Velid de diyor ki beni halime bırak da bir düşüneyim. Ben kendi halime düşüneyim. Düşündükten sonra diyor ki bu olsa olsa kulaktan kulağa gelen bir sihir olabilir. Onu bir başkasından nakledebilir. Bunun üzerine de şu ayet iniyor. Diyor ki şu adamı bana bırak ki onu tek başına yarattım. Kendisine hesapsız mal ve etrafında çocuklar verdim. Allah Resulü'nün şu ayeti okuduğu da rivayet edilir. Allah adaleti, ihsanı ve akrabadan muhtaçlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, kötülüğü, zulmü men eder. Size nasihat kabul edesiniz diye de öğütür. Allah-u Teala adama hidayet nasip etmedi mi olmuyor. Düşünüyor, sözlerin doğru olduğunu da kabul ediyor. Böyle güzel sözler olmayacak.